Bugünkü deneyimizde emme basma tulumbaların çalışma mantığını göstereceğiz. Kızım Öykü Melek bize malzemeleri tanıtsın.
Emme basma tulumbası.
Şöyle bir göster elindekini. Bir de e, pistonu kaldırıp indirebilir misin boşken?
Suyu çıkmıyor.
Evet, şimdi hava su olmadığı için şöyle piston. Piston dediğimiz şey neresi?
Yani bastığımız yer.
Bu kısmı değil mi? Evet, kuvvet uyguladığımız kısmı başka.
Evet. Su dolu kap, boş kap.
Boş kap. O zaman sen yardım etmek için boş kabın oraya geçebilirsin istersen. Evet, şimdi alt kısmını, tulumbamızın alt kısmını su dolu olan kabımıza batırıyoruz. E, suyun fışkırmaması için başka birinden yardım alabilirsiniz deney yaparken. Laboratuvarda emme basma tulumba modeliyle bunu yapıyoruz. Laboratuvardaki malzemelerimizden. Pistonu yukarı aşağı çekiyoruz. <laughs> Üstün ıslanmıyor değil mi?
Sanki ben korkuyorum gibi.
Evet. Şimdi buradan e, evet anneciğim.
Ana geliyor buraya.
Islanmıyorsun ama kap tutuyor suyu. Buradan şu uç kısmından suyun çıktığını görüyoruz. Peki nasıl oldu bu? Şimdi ben pistonu yukarı çektiğimde odanın iç basıncını değiştirmiş oluyorum. Bu birinci odanın. İki odalı sistem gibi düşünün bunu. Birinci odanın iç basıncını değiştiriyorum ve burada iki ayrı kapak var. Birinci odada bulunan kapak ve bu e, ikinci odaya geçen kapak. Bu iki kapaklar aynı anda kapalı ya da aynı anda açık olmuyor. Biri kapanırken diğeri açılıyor, diğeri kapanırken diğeri açılıyor. Ve bu şekilde dönüşümlü odalara su geçmekte. Tekrar gösterelim.
Korkuyorum. Adam, adam. Vallahi elime bile geliyor. <laughs>
Evet, suyun çıkışı bu şekilde. Biz yukarı çektiğimizde e, iç basıncı değiştirdiğimiz için e, suyun üzerine etki eden açık hava basıncı kaptaki suyun e, birinci odaya dolmasını sağlıyor.
Hmm.
Daha sonra tekrar aşağı indirdiğimde e, bu pistonun e, kabına etki etmiş oluyoruz. Ve su tekrar ikinci odaya geçmiş ve buradan basınçlı bir şekilde çıkmış oluyor. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.